Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda takipçim, kendileri Amerika'da yaşıyor, 30 yaşında bir kadın. İş hayatı, özel hayatı ve kariyerle ilgili konuları çok merak ediyor. Analize geçelim. Evet, burada birden fazla fotoğraf var. Aktif eli sol. Bazı çizgiler diğer fotoğraflarda daha iyi olduğu için bütün örnekleri kullanacağız. Sol ele geldiğimizde ilk benim dikkatimi çeken hemen burada Satürn halkası oldu. Şöyle. Ne kadar tam kapanmasa da ama parça parça çizgilerden bir şekilde kapanmış bir çizgi. Tabii ki neyse ki bu tam net değil. Biraz kırık olması bu yönde daha iyi. Satürn parmağının oluşturduğu enerji akışları için bu daha olumlu. Kırık olması, yani bir açıklık olması, boşluk olması. Satürn halkası, Satürn tepesini kusurlu hale getiren bir çizgidir burada. Pek hoşlanmadığımız, istemediğimiz bir çizgidir. Bu sık sık bir meslekten diğerine geçme, meslek değiştirme, iş değiştirme anlamında olabilir. Kendisine sık sık amaç eksikliği problemi, bocalamalar yaşatabilir buradaki çizgi. Eğer kendisi zaman harcamadığı bir meslekte bulursa kendini fazla, yani yeni bir meslekte başarılı olması çok zordur. Bu değişiklikleri yapıyor ama yaptığı değişiklikler de işte anladığı bölümlere geçmesi lazım. Kendisi için daha iyi, yoksa problemler yaşayabilir. Seçtiği yeni mesleklerde bir anda kendini bulduğu bir iş dünyasında. Satürn tepesinin kusurlu hale gelmesi, ciddiyet ve dengeleyici niteliklerin zarar görmesi, bunların etkilenmesi demek. Bazı eski el okumacılar Satürn halkasını intihar edenlerin ellerine de rastladıklarına şahit olmuşlar. Bunu da belirtelim. Tabii ki bu Satürn halkası tek başına değerlendirilmemelidir. Tüm çizgilerde yaptığımız gibi şiddetini öğrenmemiz için diğer verilere bakacağız eldeki. Öncelikle halkanın tam oluşmaması şiddetini azaltması anlamına geliyor. Yani tam net kapanmaması, buradaki kırıklıkların oluşması, özellikle sağ tarafta görüyorsunuz çizgi geliyor. Burada bir bozulmalar var. Kendisinin çok güçlü bir baş parmağı var. Bu şiddetini azaltıyor bu durumun ve güçlü bir Venüs tepesi. Aynı zamanda akıl çizgimizde hasarsız görülüyor. Özellikle 25 yaşlarına kadar bir durum var ama sonrası güzel ilerliyor çizginin. Akıl çizgisine de baktığımız zaman akıl çizgisi güzel, uzun bir akıl çizgisi görüyorsunuz şöyle. 25 yaşına kadar bir problemler olmuş olabilir bununla bağlantılı olarak ama çizgi ondan sonra düzeliyor. Kendisi 30 yaşında. Bunlar geçmiş ama önündeki dönemlerde bir problem yok bununla ilgili. Çizgi burada olumlu. Yani çizgilerde de hasar oluşsaydı veyahut da diğer varyasyonlar da var. Eğer bir gün denk gelirse bunu ayrı bir videoda, ayrı bir örnekte anlatırız. Şimdi videoyu uzatmayalım. Çünkü bunun etkileri diğer şeylerle de bağlantılı elinizdeki. Negatifliğe doğru mu gidecek yoksa bunu iyi bir şekilde atlatacak mı? Bunları da diğer videolarda anlatırız. Yani kısacası elinizde bir Satürn halkası varsa, Ring of Saturn, güçlü bir baş parmak, güçlü Venüs tepesi, iyi bir akıl çizgisi, iyi bir yoldaştır bu işaret için. Fazla da panik yapmayın yani demek istediğim. Bazen Satürn halkasının varlığı ne kadar çok değişiklik yapsak da hayatımızda, mesleki değişiklikler veya oradan oraya geçmek gibi. Ayrıyeten de kişinin kişisel disiplininin çok iyi olduğu anlamına geliyor. Disiplini sevdiği anlamına da geliyor. Diğer bir anlamı bu çizginin burada. Evet, akıl çizgisinden bahsetmiştik. Şu döneme kadar bir adacık var mesela 25 yaşlarına kadar ve çizgi burada çok geniş ilerliyor. Bu gayet normaldir. 25 yaşlarına kadar genelde böyledir zaten. Birçok kişide de çizgi net değildir 20-25 yaşlarına kadar. Bu zihinsel gerginlikler, baş ağrıları, depresyonlar olabilir bu dönemlere kadar ama sonrası normal bir seyirde ilerliyor akıl çizgisi. Gerçekten uzun güzel bir akıl çizgisi var. Çizginin düz geldikten sonra yumuşak bir şekilde ay tepesine doğru eğilmesi bu hayal gücünden de faydalandığı, etkilendiği anlamına geliyor. Ama aynı zamanda pratik yönünün de olduğu, çünkü çizgi büyük bir bölümde düz ilerliyor. Bu pratik yönünün de olduğu, pratik ve hayalci, yaratıcı yeteneklerini beraber kullanıp başarılı olabileceği anlamına da gelebilir. Düzgün bir akıl çizgisiyle Satürn halkası için çok fazla endişelenmemesi gerek. Tabii ki de dikkat alması lazım dediklerimizi. Ama düzgün bir akıl çizgisi ve diğer varyasyonlar da güzel elinde bununla ilgili. Akıl çizgisinde ani kırılmalar, bükülmeler, olumsuz işaretler yok. Önündeki yıllarda görülen o. Burada çizginin sonunda bir balık işareti var. Şurada tam dış Mars'ın geldiği noktaya, bu fotoğrafta görülmüyor. Onu yan fotoğrafta göreceğiz burada. Şöyle görüyorsunuz. Tam dış Mars'ta bir balık sembolü ve dış Mars'ta çok gelişkin, güzel. Evet, şu an kendisi meslek olarak Amerika'da masa başı işle uğraşıyor. Sosyal medya uzmanlığı gibi bu tarz işlerle uğraşıyor. Bu farklı bir özellikler katıyor tabii kendisine. Bilmiyorum daha önce yaptı mı veyahut da kafasında böyle planlar var mı? Mesela dış Mars'ta bu balık sembolünün olması kendisinin cesaret gereken, enerji gereken, saldırganlık gereken mesleklerde iyi olabileceği, mesela dövüş sanatlarında iyi olabilir, askerlikte iyi olabilir, polislikte, aynı zamanda spor yapıyorsa sporda da iyi olabilir. Bilek çizgileri de güçlü ve hayat çizgisi ve Venüs tepesi de güçlü. Bunlar da farklı yetenekleri kendisinin değerlendirebilir. Bu balık sembolünün anlamı burada bu. Ne kadar burada akıl çizgisine temas ediyormuş gibi dursa da aslında bu dış Mars'ta duran bir balık işareti. Burada ay tepesini incelediğimiz zaman tepe ne çok düşük ne çok yüksek denilebilecek bir seviyede.
Orta seviyede. Bu bence kendisi için en olumlu olanı. Kendisini çok uçarı, tehlikeli hayallerden koruyan, zihin kontrolünü daha kolay sağlayabilen bir yapıda olmasını sağlar. Çünkü bu Satürn halkasıyla beraber bu böyle olması bence daha olumlu. Diğer yönden baktığımızda gerçekten çok uzun parmaklar var elinde. Parmaklar hakim, baş parmak da çok yüksek. Bu zihnin yükselmesi, zihinsel meşguliyet, zihinsel çaba gerektiren işlerde iyi olacağı, dayanıklı olacağı anlamında. Zihinsel gelişim ve bunu ilerletmek kendisi için önemli olacak tabii ki her zaman. Sıradan günlük yaşamlarında ise yakın çevresi veyahut da iş arkadaşlarının konforu, kendi konforu için çok fazla kafa yoracak. Konfor sağlamak kendileri için ve çevresindekiler için önemli. Huzurlu bir ortam olmasını isterler her zaman. Genelde çok sabırlıdırlar. Her şeyin ayrıntılarına özen gösteren bir yapıları olduğu için çok fazla sorgularlar her şeyi. Çok sorgulayıcı bir akıl yapıları vardır. Burada baktığımızda normalde uzun parmaklar budaklıdır, yani bu eklem yerleri gelişkindir. Burada bu yok. Parmaklar çok düz ilerliyor. Görüyorsunuz düz parmaklar, yani bir çıkıntı yok, fazla çıkıntılar yok. Görüyorsunuz 30 yaşında şu an, aslında biraz olabilir ama gayet düz parmaklar. Görüyorsunuz. Şöyle. Daha önce de bahsetmiştim. Uzun parmaklar eğer eklem yerleri de çok belirginse bunlar da analizcilerdir. Ama her şeyi parçalarına ayırıp parçaları tek tek inceleyen, felsefeyle de bağlantısı olan kişilerdir. Bu örnekte ise kendisi daha hızlı analiz eden, yine ayrıntıcı ama daha hızlı hareket eden, onlara göre daha analizci, felsefeye de o kadar yakın olmayan fazla olabilir ama onlar kadar değil. Böyle bir durum burada da. Ama bu elde, bu örnekte de en küçük meseleleri kolaylıkla kaçırmayan, fark eden bir özellikleri vardır. Yine meslek olarak kendisi mekanik aletler kullanarak küçük ince işçilik gerektiren ürünlerde çalışabilirler. Mesela elmas işçiliği gibi, elması işlemek gibi örnek veriyorum yani. Yani küçük parçalar üzerindeki işleme gerektiren işlerde iyi olabilir. Bu elde diğer belirgin özellik baş parmağın bükük olması. Görüyorsunuz eklemden geriye doğru bükük. Birçok kişide bu böyle değildir. Yani bu demek olmuyor ki şimdi yapacağım yorumda baş parmak tamamıyla arkaya doğru bükülen, esneyen bir parmak. Yapacağım yorum şu bükümün olması sadece geriye doğru. Bükümlü bir parmak tam ortasından bükülmüş. Bu kendisinin biraz savurgan, tutumlu olmayan, zeki, çok yönlü, ortama çok çabuk ayak uyduran, değişen koşullara ayak uydurabilen, kendisini adapte edebilen, duygusal, cömert ve sempatik bir yapıdadır. Ama bazen de çok umursamaz davranışlar da gösterebilirler. Çok yönlü oldukları için Kolaylıkla yönetilmek istemezler ve rekabetçilerdir. Etrafındaki insanlarla her zaman rekabet içindedir bunlar. Boğumlara baktığımızda da birinci ve ikincinin net bir şekilde eşit olduğunu görüyoruz iki bölümünde. İki nitelikte eşit, iradeli ve güçlü bir akla sahip olduğunu görüyoruz buradan. Kararlı ve mantıklı. Yine Satürn halkası için baş parmağın bu özellikleri gerçekten iyi. Satürn halkasını iyi yönetebilmesi için bu iyi. Zaten güçlü bir başparmak olduğunu söylemiştik. Uzun bir başparmak. Güçlü bir Venüs tepesi ve üzerinde ızgaralar da mevcut. Görüyorsunuz. Ve hayat çizgimizde yine genişten alıyor. Venüs'ü rahatlatan bir hayat çizgimiz var ve buradan ayrılan bir dal da var, görüyorsunuz. Bu özgürleşmiş Venüs tepesi bu özelliklerle beraber sıcakkanlı, sempatik, çekici, yüksek libido, sağlıklı ve canlı olmaya işaret. Güzel özellikler buradakiler. Buradaki hayat çizgisinden ayrılan dal, görüyorsunuz hayat çizgimiz şöyle geliyor. Yaklaşık 48-50 yaşlarında bu dal buradan ayrılıyor ve ay tepesine doğru yöneliyor. Bu şu an yurt dışında, o dönemlerde Türkiye'ye geri dönmek isteyebilir. Yani büyük değişikliklere gebe, olumlu olumsuz, belki geri dönüş kararı alabilir veyahut da çok farklı şeyler olabilir. Erken emeklilik olabilir. Yani olumlu şeyler de olabilir. Değişiklikler demek. Ve bu çizginin belki de böyle ayrılması kendisinin şu an Amerika'da olmasıyla bağlantılı da olabilir. Bu çizginin ay tepesine doğru yönlenmesi, dediğimiz gibi daha önce de ailesinden uzaklaşmayı göze alması, deniz aşırı seyahatler, uzaklaşma, macera severlik, hayat standartlarını daha iyi hale getirmek için çabalayan bir kişi. Bu dal orada o anlamda olabilir. Burada yine dikkat çekmek istediğim çizgiler var. Görüyorsunuz. Şöyle gelen, kopuk kopuk da gelen, ben düz çiziyorum ama aşağı doğru dönen çizgiler var. Bir de böyle mesela. İlerleyen yaşlarda sağlık problemleri olabilir. Veyahut da şu anda bir bağımlılık problemi olabilir, kötü alışkanlıklar. Onları bırakması gerek. Yine maddi problemler yaşayabilir ilerleyen yaşlarda. Yalnızlık problemleri olabilir. Bunlar bir gösterge burada. Bunların önemlerini alması lazım. Sağlıkla ilgili, maddiyatla ilgili veyahut da yalnız kalmamakla ilgili. Bu çizgiler ilerleyen dönemleri ve şu anki dönemlerini de etkileyebilir. Bunlar da uyarıcı burada. Şuradaki mesela erken dönemde bir olumsuzluk olabilir burada. Bu çizgi tam buraya bağlanıyormuş gibi görülmüyor. Sanki sadece şöyle bir problem çizgisi. Erken dönemde 17-18 yaşlarında yaşadığı bir sıkıntı olabilir bu. Ama buradaki net buradan geliyor. Bu direkt 3 durum çizgisi dediğimiz çizgi. Bununla ilgili videom da var. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu çizgi üzerinden maddi konularla ilgili uyarı yaptım ama pek maddiyatla ilgili sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ne kadar ilerleyen dönemlerde pek güneş ve kader çizgisi mevcut olmasa da mesela geç dönemlerde çıkan efor çizgileri gibi çizgiler var burada, görüyorsunuz.
Çıkış çizgileri, yani ilerleyen dönemlerde bir başarılara imza atacak. Enerjisi kolaylıkla düşmeyecek. Yine de tabii düşüşler var burada normal olarak ama çıkışları da olacak. Bu açıdan maddi konularla ilgili yine tabii her türlü birikimini yapması, yatırımını yapması gerek. Bence daha çok sağlıkla ilgili olabilir veyahut da yalnızlıkla ilgili olabilir. Bunların da önlemini alması gerek. Mesela 48-50 yaşından sonra Amerika'da kalmamak, Türkiye'ye dönmek gibi, yalnız kalmak istemiyorsa eğer orada öyle problemler yaşadıysa bu tarz bir yorum yapabiliriz bununla ilgili. Evet, güçlü bir Merkür parmağımız var burada gerçekten. Görüyorsunuz, uzun ve düz bir parmak. Güçlü, kalınlık olarak diğerleriyle aynı. Oturduğu noktada ve Merkür tepesi çok güçlü. Görüyorsunuz, yüksek bir Merkür tepesi. Bu yine para konularında iyi. İletişim Merkür çizgisi yok. Sağlık çizgisi yok elinde. Bu sağlıklı olduğu anlamına geliyor gerçekten. Sağlık sorunu pek yaşamıyordur. Psikolojik durumlar olmuştur ama diğer organlarla ilgili pek sorunu görülmüyor burada. Evet, parmağın bu şekilde güçlü olması tepeyle beraber bu yine iyi iletişimci olduğu, iletişim yeteneğinin iyi olduğu, mücadeleci, kolaylıkla pes etmeyen birisi anlamına da geliyor. Aynı zamanda gerçekten çok uzun bir güneş parmağı var, görüyorsunuz. Güçlü bir parmak. Bu da kendisinin çok risk alan birisi olduğu. Risk almasaydı zaten Amerika'da olmazdı şu an. Nazik, sempatik, hassas, dikkat çekici, alımlı biri olduğunu da anlayabiliriz. Bu güçlü güneş parmağından, özellikle bir kadının elinde. Kendisinin güneş çizgileri de mevcut. Mutlaka kendine has yetenek ve becerileri vardır. Şurada güneş çizgilerine gelelim. Evet, güneş çizgimiz ilk önce şöyle ay tepesinden geliyor. Şurada duruyor. Tekrar dış Mars'a doğru atlama yaparak dış Mars'tan gelip tekrar ilerliyor çizgimiz. Şöyle. Şöyle ilerliyor. Şöyle ne kadar buradan gelen etki çizgileri olsa da onu kesen, iç Mars'tan gelen onlara da geleceğiz şimdi. Buradan gelen çizgiler var. Şimdi bu çizginin, güneş çizgisinin 37 yaşında kırılması, yaklaşık 37 yaşlarında ve ayrılması, tekrar başlaması dış Mars'tan, bu o dönemde bir evlilik olabilir. Bir ciddi ilişki olabilir. İlişkinin başlangıcı olabilir. Ortaklıklar olabilir. Kariyerinde önemli değişiklikler olabilir o dönemde. Güzel olaylara gebe bu çizgi burada. Özel hayatı ve iş hayatı ile ilgili çok şey olabilir. Ve bu çizginin 40 yaşlarına tekrar dış Mars'ta başlaması Bambaşka birisi olacak anlamına geliyor. Farklı biri olarak tanınmaya başlayacak artık. Sakin, soğukkanlı, azimli, dirençli, daha çok çalışan biri olarak görünmeye başlayacak dışarıdan artık o dönemden sonra. Büyük bir değişim kendisi için. Farklı biri olarak tanınmaya başlayacak. Çünkü güneş çizgisi ilk başta ay tepesinden geliyor. Bu özellikler değişmeye başlayacak. Dış Mars'tan doğmaya başlıyor artık güneş çizgimiz burada. Bu değişimin habercisi zaten net burada görülüyor. Evet, ikinci başlayan güneş çizgimiz dış Mars'ta doğduktan sonra kalp çizgisinde bir zayıflığa uğruyor. Şurada çizgi bozulmaya başlıyor. Kalp çizgisinde durması da veyahut da bu çizginin durduktan sonra da ilerlemesi. Yani kalp çizgisinde bir şekilde duruyor çizgi. Ana düzgün giden çizgi. Bu biraz adanmışlık durumu gibidir. Bu çizginin kalp çizgisine durması. Hayatındaki sevdiği işleri, kariyerini neyse artık seçimini ne yaptıysa, çünkü çok fazla değişiklik yapacağını söylemiştik. Bu potansiyellerini arttırması, severek yapması, kariyerine adaması kendisini. Bu da iyi denilebilir. Tabii düz giderse çizgi daha iyi. Evet, güneş tepesindeyken çizginin zayıflatılması, bu iç Mars'tan gelen çizgiler bunları kesiyor ve çizgiler zayıflıyor burada. Bu hayatında dönem dönem komplikasyonların olacağı anlamına geliyor. Bazen ciddi borç altında kalması anlamına gelebilir. İşte kredi çekerken falan dikkat etmesi gerek. Aynı zamanda devletlerle kurduğu iletişimlerde kendi adına, kendisi için bir şey yaparken Amerika'da olabilir, Türkiye'deki devlet de olabilir. Her şeyi kitabına göre yapması daha uygun olabilir. Mesela cezalarla karşılaşabilir devletin yönelttiği bu tür durumlar olabilir. Bunlara dikkat etsin. Yani işleri kitabına göre yapması gerek. Bu olumsuz iç Mars etki çizgisi buradaki çizgiyi kırdığı için olumsuzluklardan bahsettik olabilecek. Ama bunun etkilerini azaltacak diğer özellikleri var. Kendisine mesela güçlü güneş parmağı, ondan sonra dış Mars'tan gelen güneş çizgisi, güçlü Venüs tepesi ve güçlü Venüs parmağı, baş parmakla beraber bunların şiddeti azalabilir. Bunları iyi yönetebilir. Bunlar da olumlu artı özellikler bununla beraber. Evet, şimdi kader çizgimize gelelim. Şurada mesela birincisi şöyle geliyor. Şimdi bunlar burada biraz loş görülüyor bu fotoğrafta ama diğer fotoğrafa geldiğimizde orada daha net görülüyor bu çizgiler. Şimdi şunu çizeyim şuradan da. Bu da mesela şöyle karışıyor. Kalp çizgisiyle bir karışıyor. Mesela şu fotoğrafta görüyorsunuz şöyle geliyor bir tanesi. Uzun olan kader çizgisi de şöyle ilerliyor. Mesela şurada bir paralellik var. Bu yaklaşık erken dönemlerde bir ilişki yaşamış ve bitmiş bu. Yani sonuçlanmamış bir ilişki bu. Yani evlilikle gerçekleşmemiş. Sadece ciddi bir ilişki yaşamış. Bu da yaklaşık bittiği yıllar denilebilir ki Yine 25 denilebilir. 25, 26, 27 o dönemler olabilir. Kader çizgisinin çift olması, bu şekilde net, üzerinde kırıklık, kopukluk olmadan ilerlemesi güzel bir durumdur. Her zaman çift olan çizgi bu şekilde iyidir. Ekstradan olayların olacağı, iki ayrı gelir anlamına gelebilir sürekli hayatınız boyunca. Her zaman iki kaynaktan beslenmeniz veyahut da çok farklı olaylar olması hayatınızda. Mesela örnek, bu ikinci çizgi burada 25 yaşlarında beliriyor. Bu 25 yaşlarında mesela Amerika'ya gittiği anlamına gelebilir kendisi için. Kaç yıldır orada bilmiyorum, tahmin ediyorum. 25-26 yaşında, şu an 30 yaşında. 4-5 yıldır herhalde Amerika'da, öyle tahmin ediyorum. Bazen de bir evlilik olabilir bu dönemde. Bir iş ortaklığı olabilir. İki gelir kaynağının başlaması olabilir. Aynı anda eğitim almak, çalışmak olabilir. Birçok anlamı var. Kendisi için herhalde büyük ihtimal Amerika'ya gitmesidir. Öyle düşünüyorum. Ama tabii ki çizginin sona kadar devam etmesi bu yine başka olaylara gebe, olumlu sonuçlara olabilir yine. Ve iki çizginin ay tepesinden başlaması, Venüs tepesinden uzaklaşması, hayat çizgisinden bayağı uzak. Bunlar ne kadar uzaklaşırsa aileden uzaklaşmayı o kadar göze alan, ülkesinden uzaklaşmayı göze alan, maceralara atılabilen, tek başına yola çıkabilen anlamına geliyor. Kariyer yolunda ilerleyebilen maceracı bir yapı. Ama her zaman hayatlarında da gizemli kişilerin yardımı vardır. Kariyerlerinde ve hayatlarında her zaman yardım da alırlar. Öyle bir özelliği de vardır bu çizginin. Genelde ay tepesinden başlayan böyle çizgiler insanların zihinlerini kazanan işlerde, onlara vaatler veren işlerde çok başarılı olurlar. İyi konuşmacılardır, iyi betimleme yaparlar. Yine ay tepesinden doğması sanat, seyahat gerektiren işlerde de iyi olacağı anlamına geliyor. Özellikle bu 37-60 yaş arası şu dönem, yani en tecrübeli olduğu dönem gerçekten çok verimli geçecek kendisi açısından. Bu dönemlerde birikim, yatırım neyse yapacak, hayatını gerçekten güzel yaşayacağı dönemler. Bu dönem de iyi. Şu an 37 yaşında, 30 yaşında. Önündeki yıllar da iyi ama bu dönemlerin daha yoğun olması çizgilerin daha karlı oluyor kendisi açısından. Bu çok güzel. Buradaki çizgiler olumlu iş hayatı için ve özel hayatı için. Buradaki ana kader çizgisi görüyorsunuz. Geliyor şöyle. Şöyle geliyor. Kalp çizgisinin dallardan birine karışıyor. Hatta bu ikinci de karışıyor denilebilir. Hem kalp çizgisinin dalını oluşturuyor hem de kader çizgisini birleştiriyor. Bu çok mutlu bir aşk evliliği anlamına gelebilir. Ancak bu evlilikte idealizm ve bazı şanslı koşullar rol oynaması gerek bu evlilikte.
Burada evlilik çizgisi de yine orta yaş dönemine denk geliyor. Kader çizgisiyle bağlantılı. Bazı idealler ve özel koşullar evlilikte rol oynayacak anlamına geliyor. Buradaki paralel çizgi evlilik çizgisinin üstündeki bu sert bir aşk ilişkisine ve inatçı bir karaktere işaret. Bu özellikleri kabul edecek birini bulması lazım. Diğer evlilik çizgilerine bakarsak burada şöyle bir çizgi var. Aile çizgisi de fena değil, güçlü. Buradaki yav işareti biraz parlamış ama yine burada da görülüyor. Diğer ele de bakacağız şimdi. Diğer elde, sağ elde. Evet, fena değil. Yav işareti güzel. Bir evlilik çizgisi var şurada. Aile çizgisi gayet iyi. Hatta geç dönemde bir evlilik olabilir. Çizgi, bir ikinci çizgi yukarıda belirmiş. Bu da göç, seyahatle ilgili çizgisi de burada mevcut. Kalp çizgisini incelediğimizde şöyle çok farklı bir durum var burada. Kalp çizgisinin normal seyri güzel. Şöyle geliyor. Dallardan biri yine dediğimiz gibi bu kader çizgilerinden gelen çizgiyle Satürn'e doğru yöneliyor. Satürn parmağı burada. Bir diğeri şöyle çok ince bir şekilde Jüpiter parmağına gidiyor. Ve şuradan da aşağıya dalan bir çizgi var. Hayat çizgisi ve akıl çizgisinin birleştiği noktada iç Mars'a dalan bir çizgi var. Ve bu çizgiler üçü de eşit ağırlıkta. Yani biri diğerine baskın değil. Tüm özelliklerde kendisinde mevcut eşit şekilde. Bu çok farklı özelliklere sahip olduğu, farklı karaktere sahip olduğu, değişkenlik gösterdiği. İnsanlar duygularını anlayamıyor olabilirler. Çünkü her yöne gidiyor çizgi burada. Mesela şuradan aşağı inen çizgi kimin düşman, kimin dost olduğunu ayırt etmekte zorlanabilir. Yakınlarından her zaman darbe yiyebilir, yani duygusal konularda ihanetlere uğrayabilir yakın çevresinden. Ve aşk hayatında veyahut da arkadaşlıklarında çok seçici değillerdir yani. Satürn tepesine giden ise özverili olamama, bencil olma, maddiyatçı olma, bazen de dünyevi zevklere de önem vermesi, rahatına, zevkine önem vermesi. Burada kendisi için kurtarıcı bu ortadaki dal. Eğer bu olmasaydı işi gerçekten çok zordu. Bu ikisinin arasına kalsaydı. Şu durumda bir dengeleyici, daha duygusal, daha mantıklı, daha seçici kararlar veren, daha az hata yapmaya meyilli denilebilir duygusal konularda. Burada bir diğer çizgimiz Ring of Solomon, görüyorsunuz. Burada mevcut. Uzun parmaklar da var kendisinde, bahsettik. Elin özelliğiyle bu gerçekten uyumlu. Kendisi e-mailinde bana 5-6 yıl önce ruhani ve spiritual bir tecrübe yaşadığını, neredeyse ölümden döndüğünü, ölüme çok yaklaştığını, bu tür tecrübeler edinmiş kendisi.
Eminim bu Ring of Solomon'la beraber Ring of Saturn, burada Satürn halkası. Aynı zamanda şuradaki şu çizgi bile bu yaşadığı tecrübelerle bağlantılı olabilir. Gerçekten hislerinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. 6. hissinin ve metafizik aleme meraklı olduğunu da düşünüyorum. Astroloji ve benzeri konular. Üzerinde uzmanlaşabilir. Yetenekleri var eminim bununla ilgili. Tecrübe de yaşamış kendisi. Tam ayrıntılarını bilmiyorum ama bir şeyler yaşamış. Bu çok yönlü kalp çizgisiyle bunlara katkı sağlayabilir belki bu özelliklerine. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur sizin için de. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayın ve siparişinizi verin. Kredi kartı kullanmıyorsanız e-mail üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi de unutmayın.